Hepinize merhaba. Çiğdem tekniğiyle yazılmış Süt İçtim isimli türküyü önce okuyup sonra uzun saplı bağlama ile çalacağımız yeni bir videom ile karşınızdayım. Haydi türkümüzün nota okunuşunu görelim. Türkümüzü birlikte seslendireceğiz. Lütfen tekrarlarımıza dikkat edin. Birinci satırı iki defa okuyacağız. İkinci satırı yine iki defa. Hazırız. Birlikte başlıyoruz. 3, 4. La, si, do, re, do, re, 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 do, re, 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 do, do, si. Birinci satır baştan. La, si, do, re, do, re, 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 do, re, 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 do, do, si, la, si, do, re, si, do, la, si, sol, sol, do, si, la, la. İkinci satır baştan. La, si, do, re, si, do, la, si, sol, sol, do, si, la, la. Şimdi türkümüzü çalalım. Türkümüzün notalarına baktığımızda kalın sol, la için hem karar hem de alt tel boş, si bemol 2, do ve de re seslerinin olduğunu görüyorum. Seslerin yerlerini daha önceden çaldığımız türkülerde anlattığım için ayrıntılı şekilde bahsetmeyeceğim bu konudan. Şimdi türkümüzün notlarını çalmaya başlamadan önce sizlerle basit bir egzersiz çalışmak istiyorum. Çalacağımız notalar la, si, do, re, do, si. Yani la, si, do, re, do, si, la, si, do, re, do, si. Tekrar ediyorum. La, si, do, re, do, si, la, si, do, re, do, si. Tezene vuruşum üstten alttan, üstten alttan. Parmak numaralarım boş, 1, 2, 4, 2, 1, boş, 1, 2, 4, 2, 1. Şimdi egzersizimizi birlikte çalışalım. Hazırız. Birlikte başlıyoruz. 3, 4. La, si bemol 2, do, re, do, si, la, si, do, re, do, si. Devam. La, si, do, re, do, si. Devam. La, si, do, re, do, si. Tekrar. La, si, do, re, do, si. Son kez. La, si, do, re, do, si. Şimdi türkümüzün birinci satırını sizler için bir defa örneklendiriyorum. La, si, do, re, do, Re1, Re2, Re3, do, Re1, Re2, Re3, do, do, si. Bir kere daha örneklendiriyorum. La, si bemol 2, do, re, do, Re1, Re2, Re3, do, Re1, Re2, Re3, do, do, si. Şimdi birlikte seslendirmeye çalışalım. Birlikte başlangıç yapıyoruz. 3, 4. La, si bemol 2, do, re, do, Re1, Re2, Re3, do, Re1, Re2, Re3, do, do, si. Şimdi birlikte birinci satırı olması gereken yani çift tekrar halinde çalalım. Hazırız. Birlikte başlıyoruz. 3, 4. La, si bemol 2, do, re, do, Re1, Re2, Re3, do, Re1, Re2, Re3, do, do, si. Baştan çalıyoruz. La, si bemol 2, do, re, do, Re1, Re2, Re3, do, Re1, Re2, Re3, do, do, si. Şimdi ikinci satırı sizler için örneklendiriyorum. La, si bemol 2, do, re, si, do, la, si, sol, sol, do, si, la karar sesi, bir tane daha, la karar sesi. İkinci satırı tekrar örneklendiriyorum.
La, si bemol 2, do, re, si, do, la, si, sol, sol, do, si, karar sesi la, la. Şimdi birlikte seslendirelim. Hazırız. Birlikte başlangıç yapıyoruz. 3, 4. La, si bemol 2, do, re, si, do, la, si, sol, sol, do, si, la, la. Lütfen tezene vuruşlarına dikkat edin. Şimdi ikinci satırı çift tekrar halinde seslendirelim. Başlıyoruz. Birlikte başlangıç yapıyoruz. 3, 4. La, si bemol 2, do, re, si, do, la, si, sol, sol, do, si, la, la. Tekrar la si do re. La, si bemol 2, do, re, si, do, la, si, sol, sol, do, si, la, la. Şimdi türkümüzü baştan sona kadar tekrarlarına dikkat ederek birlikte çalalım. Başlangıç yapmak için sayıyorum. Hazırız. Birlikte başlıyoruz. 3, 4. La, si, do, re, do, Re1, Re2, Re3, do, Re1, Re2, Re3, do, do, si. Birinci satır baştan. La, si bemol 2, do, re, do, Re1, Re2, Re3, do, Re1, Re2, Re3, do, do, si. Geçtim ikinci satır. La, si, do, re, si, do, la, si, sol, sol, do, si, la, la. İkinci satır tekrar. La, si, do, re, si, do, la, si, sol, sol, do, si, la, la. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.